Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Bi hurmeti habibikel emin. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم. Estaizu billah. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelül melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selâm. Hiye hatta matla'il fecr. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Aziz müminler, asil Müslümanlar, arş-ı âlâdan arzımızı, yeryüzünü teşrif eden, şereflendiren Ramazan-ı Şerif'i Rabbimiz Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri takdim ederken hepinizin de defalarca duyduğu ve dinlediği gibi Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an. Görüyor musunuz Müslümanlar?
Şehru Ramazan ellezî, Ramazan ayı öyle bir aydır ki ünzile fihil Kur'an, o Ramazan'ın içinde Kur'an-ı Mübin indirilmeye başlandı. Ünzile, indirildi. Fihi, o Ramazan'ın içinde el Kur'anu, Kur'an indirilmeye başlandı. Görüyor musunuz Rabbim Ramazan'ı nasıl takdim ediyor? Ne ile takdim ediyor? Ramazan öyle bir ay ki o ayda Kur'an indirildi. Yani Allahu Teala Ramazan'ı Kur'an ile takdim ediyor. Eğer Kur'an inmeseydi, Kur'an gelmeseydi Ramazan ayı olacak mıydı, olmayacak mıydı? Ne dersiniz? Ne dersiniz Müslümanlar? Olmayacaktı. Ne Ramazan'ı? Kur'an gelmeseydi Ramazan olmayacaktı. Kur'an gelmeseydi yeryüzünde hiçbir hakikat tecelli etmeyecekti. Her şey Kur'an'a bağlı. Ramazan'ın şerefi Kur'an, Ramazan'ın haysiyeti Kur'an, Ramazan'ın şahsiyeti Kur'an, Ramazan'ın hakikati Kur'an. Kur'an'ı kaldırdığınız zaman Ramazan da gidiyor. Hiçbir şeyin kıymeti kalmıyor. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Ramazan'ın şerefi, Ramazan'ın kıymeti, Ramazan'ın haysiyeti, Ramazan'ın hissiyatı, Ramazan'ın hakikati Kur'an içinde gizlidir. Kur'an olmasaydı Ramazan olmayacaktı. İşte böylece Ramazan ayı takdim edilirken Ramazan'ın son haftası içinde, Ramazan'ın sonuna doğru Allahu Azimüşşan meseleyi biraz daha canlandırarak ne buyuruyor? İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Biz Azimüşşan Kur'an'ı yeryüzüne peyderpey, ceste ceste, deste deste, ayet ayet, sure sure yeryüzüne Kadir gecesinde indirmeye başladık.
Bakın yine Kadir Gecesi'ni de Rabbim neyle takdim ediyor? Kur'an ile. Eğer Kur'an gelmeseydi Kadir Gecesi olacak mıydı? Söyleyin Allah aşkına. Olmayacaktı. Bakın onun da merkezi Kur'an. Ramazan'ın da merkezi Kur'an, Kadir Gecesi'nin de merkezi Kur'an, hadisatın merkezi Kur'an, kainatın merkezi Kur'an. Her şey Kur'an'da toplanıyor. İşin aslını, hakikatini öğrenmek lazım. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Kadir Gecesi'nde. Demek ki Kadir Gecesi'nin kadri, kıymeti, şerefi, şöhreti, rağbeti, manası, hakikati, sevdası, ana merkezi Kur'an. E peki Kur'an ne? Kur'an ne öyleyse? Kur'an'ın mahiyeti ne? Kur'an'ın hakikati ne? Kur'an'ın neticesi ne? Kur'an'ın semeresi ne? Kur'an'ın sonucu ne? Bu akşam bu noktalarda sizinle sohbet etmeyi düşündüm. Vaka yorgunuz. Bugün ben kaçıncı konuşmamdır bilemiyorum. Ama Allah'ın verdiği enerjiyle, sizin de samimi dinleme tavrınızla sabaha kadar konuşabilirim. Zamanımızın el verdiği, sizin de tahammülünüz, sabrınız, sebatınız, hissiyatınız, hassasiyetiniz ölçüsünde bu konuyu etraflıca anlatmak istiyorum. Kur'an nedir? Ma huvel Kur'an? Nedir bu Kur'an? Efendiler, Kur'an'ı anlamak için Kur'an'a kulak vermek lazım. Kur'an'ı anlamak için Kur'an'a yine kulak vermek lazım. Rabbimiz, Mevlamız, Allah'ımız Celle Celaluhu buyuruyor ki: لَوْ اَنْزَلْنَا لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللّٰهِ وَتِلْكَ الْاَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. Aman Allah'ım, aman ya Rabbi. لَوْ اَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ ala cebelin. Cebel biliyorsunuz, azameti bilinmeyen muazzam bir dağın keyfiyeti, mesafesi bilinmeyecek Çünkü Rabbimiz nekre ile ifade buyurmuşlar. Ala cebelin, öyle bir dağ ki ölçmeye, biçmeye imkan yok. Böyle bir dağın üzerine Kur'an indirilseydi, eğer biz diyor Rabbim Kur'an'ı büyüklüğünü tahmin edemeyeceğiniz kadar azametli bir dağın üzerine Kur'an'ı indirseydik, لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللّٰهِ. Allah korkusundan o dağ, o muazzam dağ kitlesi öyle sarsılır, öyle dağılır, azameti ilahiye karşısında, Kur'an'ın dehşeti karşısında erirdi, sarsılırdı, tuz buz olurdu diyor Hazreti Allah. Dağ ona tahammül edemezdi. Ama dağların tahammül edemeyeceği muazzam Kur'an-ı Azimüşşan, kainatın efendisi, rahmeten lil alemin olan Hazreti Muhammed Mustafa. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Onun mübarek, mukaddes ve muazzam kalbine Kur'an inmeye başladı. Biliyorsunuz Kur'an evvela Hazreti Muhammed'in kalbine inmeye başladı. Rabbimiz Kur'an'ı Cebrail vasıtasıyla herkesten önce, her şeyden önce Hazreti Muhammed'e indirdi mi, indirmedi mi? Ona indirdi. Dağların tahammül edemeyeceği o muazzam emaneti Habibinin kalbine, Resulünün kalbine indiriyor. Allah Resulü'nün kalbinden kainata yayılıyor Kur'an-ı Kerim. Kevn-ü mekana yayılıyor. Evet. Kur'an böyle tedricen, derece derece müminlere, Müslümanlara, insanlara hitap ede ede, alıştıra alıştıra, ısındıra ısındıra tam yirmi üç senede tamamlandı. Biliyorsunuz Kur'an nazil olmaya başladığı zaman Hazreti Peygamber kaç yaşındaydı? kırk yaşındaydı.
altmış üç yaşında Resul-i Zişan Efendimiz dünyalarını değiştiler. Demek ki Kur'an yirmi üç sene nazil olmaya devam etmiş ve yirmi üç senede tamamlanmıştır. Bunları biliyorsunuz. Son gelen ayetlerden biliyorsunuz, alan bazı sahabiler ağlamaya başlamışlardı. Bütün bunları fazla uzatmaya hacet kalmadan, görmeden Kur'an üzerinde, Kur'an'ın hakikati üzerinde biraz daha genişçe çalışayım demiştim. Şimdi oraya geliyorum. Efendiler, müminler, Müslümanlar, Kur'an gördüğünüz gibi bizzat Hazreti Allah Celle Celaluhu tarafından, Kur'an'ın sahibi o, Kur'an'ın münzili o, Kur'an'ı gönderen o. Doğrudan doğruya Rabbimizin muhafazası altında, Rabbimizin rahmeti altında, koruması altında Kur'an yeryüzüne geliyor. Kimsenin karışmasına ve karıştırmasına ihtimal yok. İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun ayeti ilahiyesiyle adeta garanti altına alınmıştır. Kur'an'ı biz gönderdik. Kur'an'ı biz gönderdik, biz. Tekit üstüne tekit, kuvvetlendirmeyle, mana ile ifade ediyor. Ve inna lehu lehafizun. Onu kıyamete kadar muhafaza edecek olan biziz, biziz, biziz diyor Hazreti Allah. Tekit üstüne tekit. Yani kuvvetlendirerek ifade ediyor. Bütün buralardan endişemiz yok. Anlamamız lazım gelen mana şu: Kur'an'ı indiren Hazreti Allah Celle Celaluhu. Allah tarafından geliyor, Allah tarafından gönderiliyor, Allah tarafından inzal ediliyor ve Resul-i Zişan Efendimiz de onu insanlara tebliğ ediyor, duyuruyor. Peki Kur'an bildiğiniz gibi iki mekanda nazil oluyor. İki mekan. Birisi Mekke-i Mükerreme, öbürüsü de neresi? Medine-i Münevvere. İki tane mukaddes mekan var. Mübarek mekan var. Birisi Mekke-i Mükerreme, öbürü Medine-i Münevvere. İşte Kur'an'daki ayetleri, sureleri dikkatle bakarsanız bir kısmı Mekkiyetün, yani Mekke'de nazil olmuştur. Bir kısmı da Medeniyetün, Medine'de nazil olmuştur diye yazar. Ama nerede olursa olsun gönderen, Kur'an'ı indiren, Kur'an'ı Resul-i Zişan'ının kalbine, o kalbi muazzamdan da insanlığa sevk eden Rabbimizdir, Mevlamızdır. E hocam, bunun böyle olduğunu inkar eden mi var? Demek ki inkar edilmiş ki bunun böyle olduğu red edilmiş, itiraz edilmiş, inkar edilmiş ki Rabbimiz devamlı inna enzelnahu, inna enzelna ileykel kitab defaatle biz, biz indirdik, biz gönderdik diyor. Bakınız, yakın tarihimizden, yakın tarihimizden bir vesika, canlı bir vesikayla Kur'an'ın Allah kelamı olduğunu inkar eden bir tarihi vesikayı buradan size okumak istiyorum. Yalnız bazı uğultular geliyor. Uğultu, gürültü değil de uğultu geliyor. İstirham ediyorum, uğultu yapmayalım. Dikkatlerimizi dağıtmayınız. Çıkan kardeşlerim usul usul sessizce çıksınlar. İhtiyacı olur, sıkışır, daralır, şu olur. Onlara bir şey ama sessiz çıkalım. Bakınız size bir tarihi vesika. Acele etmeyin, yarın pazar. Sahuru yiyin, namazınızı kılın, yatın, ta öğleye kadar yatın canım. Yata yata bu noktalara kadar geldik, biraz da yatmayalım. Ne olacak yani? Mezarınızda yatarsınız inşallah kıyamete kadar. Eğer rahat yatabilirseniz tabii.
Vallahi ben endişeliyim. Bazı gazetelerde büyük büyük adamlar ölüyor biliyorsunuz. Onların da çarşaf gibi ölüm ilanları. İşte falan memleketin eşrafından, esnafından, eknafından bir sürü falanın dedesi, falanın torunu, falanın oğlu, falanın kuzen, kuzeni, kuzeni. Koca bir ölüm ilanı. Sonunda da ne diyor? Ebedi istirahatgahına tevdi olunacaktır. Yani kıyamete kadar rahat rahat uyuyacaktır diyor. Babasının çiftliği zannediyor kabristanı. Nerede uyuyacaksın hayvan? Bu kadar borcunan, bu kadar günahla, isyanla, iflasla, cürümle, cezayla nerede yatıyorsun sen, kabirde istirahat ediyorsun sen? Ah!